Ay. Ay Firuze. Biraz zeytinyağı bari koyaydık. Böyle yenir mi sası sası?
Ay o afrodizyak tatlı beni mahvetti. Ben biraz detoks yapıp vücudumdaki o etkileri yok etmem lazım.
Aman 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 bana tatlı filan deme hemşire. Ay ölüyorduk o tatlı yüzünden zaten. Firuze, bu çocukları birbirine yakınlaştırmak için başka bir fikir bulmalıyız.
Ben buldum ayol. <laughs> İki kişi arasındaki duyguları alevlendirmek için romantik bir ortam hazırlamak lazım diyor dergi. Bak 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 bak. Oku.
<laughs> Ay alemsin vallahi kız. <laughs> Ayol yontma taş devrinden beri bilinen bir şeyi sen bu kadar çok dergi karıştırdıktan sonra mı buldun? <laughs> Ay ilahi, bakayım ne diyormuş bakayım. Heh. Evi mumlarla donatıp romantik bir masa hazırlayın. Aa, e peki bu nasıl olacak Firuze Hanım? Ha? Böyle uzaktan telepati yoluyla mumları yakın, mumları yakın filan mı diyeceğiz ha?
Orasına bakacağız artık Leyla.
Yani Firuze, senin şu inadın bahçedeki keçi de yok. Ayol çalışan maaşlı insan bunlar. Ne işleri olur bu saatte evde? Ay bak işte yoklar.
Daha iyi. Rahat rahat etrafa bakarız işte.
İyi. Çıkar koç başına, kıralım birlikte o zaman.
Gerek yok.
Yedek anahtarları mı sakladın? Aşk olsun Firuze. Tam iki hafta dip köşe bucak bütün yalıyı arattın bana. Ne yapıyorsun Firuze? İçeri mi gireceğiz?
Ayol bir sigortalara bakıp çıkacağız.
O niye?
Elektriği keseceğiz. Mecburen mumları yakıp oturacaklar. Al işte sana romantik mi romantik bir ortam. <laughs>
Ay. Bu planda bir kusur yok mu sence?
Var Leyla var. Kilidi değiştirmişler. Giremiyoruz içeri.
Heh. Yalnız bak, girsek ne olacak hemşire? Ay, diyelim ki girdik. Elektriği de kestik. Nereden bileceğiz bunların mumları yakıp romantik romantik oturacaklarını? O afrodizyak tatlıdan da iki çatal yiyip gitmişlerdi.
Doğru diyorsun. O zaman gitmemelerini sağlayacağız.
Bu gözündeki ifadeyi hiç beğenmiyorum hemşire. Eğer çocukları içeride bağlayıp üstüne de kapıyı kilitleyelim filan diyeceksen o işte ben yokum. Aa, o kadar da değil yani.
Bu sefer başlarında bekleyeceğiz. Merak etme. Bütün süreci biz yöneteceğiz. Ama hadi hazırlık yapmamız lazım Leyla. Hadi yürü, hadi yürü Leyla.
Ay nereye gidiyoruz Firuze?
E alışverişe gidiyoruz canım, yürü. Aa, bayılacak bu kadın.
Doğru düzgün anlatsana şunu bana Firuze. Daha ne kadar alışveriş edeceğiz Firuze? Demir'e ev hediyesini de aldık. Vallahi ayaklarım koptu. Dönelim artık ne olur ha?
Ev hediyesi akşam onlara gidebilmek içindi. Asıl alışveriş şimdi başlıyor.
E geri kalanını sen alıver. Zaten bana bir şey seçtirdiğin yok.
Hiçbir yere gidemezsin Leyla. Senin zevkine bakıp neyi almayacağıma karar veriyorum.
Ben de sen çabuk karar ver diye senin beğendiklerini beğeniyordum zaten.
Nasıl yani? Şimdi sen benim beğendiklerimi beğendiğin için mi ben senin beğendiklerini beğenmedim?
Aynen öyle. <laughs>
Ay akıl oyunları yapma bana Leyla. Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.